Ve 7 mi 8 mi o bölümüne hoş geldiniz.
Bloody queue. Frost bomb maker, Volk, is in Paris. We need to act before he bolts, and I can't make the window. You're the only one I trust with this. I'm on it. The bastards used Brigante Industries as a front to distribute the WMDs. I'm en route to their European HQ.
French Special Forces have located Volk. GIGN tracked him deep behind enemy lines, but they're pinned down. They want us to
Pin them down.
Prosecute the target as is needed, but Volk comes back alive. Back alive.
İnşallah mikrofonun cızır sesi gelmemiştir. Oha. Ranzamı kırdım. Hah, iyi. Neyse. Frost, Westbrook, Derek, Westbrook. Aşağı inelim. Tek istediğim bu. Ne kadar kalın ya gaz maskeniz. Sandman'e bakıyorum da. Truck nerede? Hop. Grinch ya. Ölmüş. O. Çaylaklar ölmüş olmalı dedi. Bugün hiç kimse çaylak olmayacak dedi. Türkçe dublajdan biliyorum. Ha, bu arada internetim düzeldi. Bunu belki Türkçe dublaj yapabilirim. Ya da yapmam. Belli mi olur? Oo, geçtik. Başka tabanca yok mu? Var. Sabri'nin yanına gidelim. Sabri'nin yanına gidelim, Sabri'nin.
Ben Grinch ne yapıyorsa onu yapıyorum. Adam çok şekil. Sizin silahlar lazım bana. Bu ne biçim silah? Böyle silah mı olur? Aslında güzel. Adamı tak diye indiriyor. Sesi de güzel. Hoppa. Oo, ölün. Oha. Son anda. Sabri'nin yanına. Açın şu kapıyı. Hah. Clear. Çakın the door. Sabri. Sabri. O. Ben silahımı alayım. Hop. Aldık. Buna da. Bunu alalım. Alalım. Follow the GIG lideri. Ya da leader başka bir şey. Ben lidere benzerim. En sevdiğim silah. Sivilleri niye öldürüyorsunuz? Onların ne suçu var? Siz öldünüz oğlum. Siz bittiniz. Siz bittiniz. Size tekçe bunu söyleyeceğim. Siz bittiniz. Lan. Alın lan. Ne kadar bomba atıyorsunuz ya. Bombacılar. Adamlar da oradan RPG atıyor. Sanki Dünya Savaşı'na girdik. Bu ne? Bu arada Dünya Savaşı diyen akıllılar çıkacak. Bir şeyden bir şeye. Bir şeyden bir şeye tekçe biz özel team olarak çalışıyoruz. O zaman resmi askerler nerede? Mesela biz diyelim Çanakkale Savaşı. Çanakkale Savaşı'nda tüm teamlerden, tüm asker birliklerinden insan girdi. Yani. Hoppa. Okul sitesiyle Call of Duty oynamak çok güzel bir şey. Okul sitesini alıyor götürüyor. Nereye kaçıyorsun? Bir de zırhlı gelir şimdi, tam olur.
Aha 4 geldi. Gelsin bir. Gelsin bir o zırhlı. Tamam. Bunları da hareket şey yapabilirim. Şimdi bunu attık ya. Bekleyeceğiz. Bunlar ölme şov. Aha da böyle. Bir tane yaşıyorsa helal olsun ona. Oha. Siz nasıl yaşıyorsunuz? Kesin yeni geldiler. Neyse. Koşun. Allah bismillah. Bu bölümde Volk'u ele geçiriyoruz. Dur, neden smoke atayım ki? Atasım geldi bir anda. Dur ben şöyle eğileyim de bana gelmez. Good mark diyor. Sus. Yavşıyor. Sen nasıl ölmüyorsun? Oha adam ölmemiş. Azimli. Yatarak öldürüyorum adamı ya. Ne rahatım ben. Şuradan aşağı ineceğiz. Tam buradan. Catacombs ne ya? Oha sendeki nasıl bir güç ya? Az silaha bak. Lan! Bacağımı indiriyordu. Oha. Ben de ineyim. Bakın şimdi bir anda kaybolacak. Gitti. Hop ben kayarak aşağı iniyorum. Senin gibi beklemiyorum. Diye. Aha da böyle. Sinematağa girdi. Sinematağa girdi. Konuşamadım. Maskeyi çıkarttık. Siyah ekran verdi. Maskeyi çıkartınca neden siyah ekran verirsin ki? Açılsın. Ben videoyu başlatayım. Heh. Tam kapatacakken videoyu. Ne kadar şanslıyım.
Metal 01, Blue Force track.
Blue Force tracker fix on your position. Cut on.
Roger 01, we're sending a Ranger team to your location.
Tamam.
Mark your route with flares so they can look.
Fareler.
Roger your last, 01.
The rest of the GIG. I came across striking down my heart sent the lead aspect. My men died within minutes.
Sabri.
This is my Falcon's strength. We will. I'll see to that.
Falcon. Kır kır. O ne diyorsun sen ya? Dur. Falcon. Sen gir. Ben de gireyim şöyle. Ah. Oh, şişmanlamışım. Geçemiyorum. Ah. <laughs> This way. Çabuk. Sen, bende de aynı silahtan var bakayım. Aynen. Aynı silah. Bu silahı seviyorum. Çok overpowered. Bunu da seviyorum. Bunu mu kullansam? Bunu mu? Şurada adam buna dalacak. Bekleyin böyle. Flashbang. Bunu genellikle yiyorsunuz. Volk'u gördüm. Allah! Depara kalktım. Depara kalktım. Kimse sağ değil burada. Benim gibi böyle depara kalkarsanız öyle çok iyi olur. Lan! Bin şuna. Hop. Bindik. Kır şunu. La. Allah. Gaspaza. Gaspaza ulan. Ah. Ölürsün böyle. Tamam gelirim. Dur ben şu silahı alayım da. Bu taramalı. Şöyle tararız adamı. Aa, gelirsin buraya tank. Oha.
Kendini ateş etti. Hani abiler kardeşlerine yapar ya, kendini niye dövüyorsun diye bize vururlar. Ben de o kardeşlerden biriyim. Yan. Yandı. Bunu öldürme şansımız yok. Var mı acaba? Ateş etmekte fayda var. Öl. Sen sür, biz ateş ediyoruz. Sana ne oluyor? Sen patla. Bum. Nereye ateş ediyorsun sorma sahip? Ateş ettim. Şunu kullanayım da. Çünkü burada bir sahne gelecek. Şu sahne. Bu güzel sahne. Bak şu şoför ölüyor. Volk ölmüyor. Bir de çarpıyoruz. Yine ölmüyor. Ben bunu hep vuruyordum. Videoda olduğum için vurmayacağım.
Bring him in for interrogation.
Ya şimdi ağır anaya bacıya küfür etme yani. Bugün de bu kadar. Herkese bay bay.
Copy. Raptor 2 is spinning up now.
Hadi bay bay.